T K S Baskı Kafası Tamir Merkezi'nde bugün Epson L beş yüz altmış beşin baskı kafasını onaracağız. Şu anda yazıcıdan bakın nozul testi aldığımızda e, siyahın durumu ve renklerin hiçbir şekilde gelmediğini görüyorsunuz. Yazıcıya e, beş altı kez hatta on kez e, kendi üzerindeki setup'ından temizleme yaptırmamıza rağmen makinede herhangi bir kafa açma olayı olmadı. Biz baskı kafasını söktük. Kendi yöntemlerimizle açma işlemlerini gerçekleştirip tekrar nozul testi alacağız. E, videonun devamında bunu da göstereceğiz. Nozullarımızın son durumunu hep beraber bir görelim. Evet, siyah nozulumuzu bakın görüyorsunuz. yüzde yüz açılmış vaziyette. Hemen sarı nozulumuz yüzde yüz açılmış. Kırmızı nozulumuz yüzde yüz açılmış. Ve mavi nozulumuz, evet, hepsi yüzde yüz açılmış vaziyette. L beş yüz altmış beşimizin kafa tamir işlemini gerçekleştirdikten sonra kafayı yazıcımıza taktık ve e, nozul testini alıyoruz. Bakalım nozul testimiz nasıl çıkacak. İşte görüntü ortada. İlk nozul testi ile bakın sonraki nozul testi, e, kafalardaki açıklığı görüyorsunuz. yüzde yüz tamamı açılmış.